Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Microsoft Office Excel 2007'de ekleme işlemlerinden bahsedeceğim. İlk olarak üst bilgi veya alt bilgi ekleme işleminin nasıl yapıldığından bahsedelim. Üst bilgi veya alt bilgi her sayfada tekrarlanan ve sayfanın üstünde veya altında yer alan boşluklara yazılan bilgilerdir. Üst bilgi ve alt bilgi eklemek için ekle sekmesine tıklanır. Daha sonra metin grubunda yer alan üst bilgi ve alt bilgi seçeneği seçilir. Sayfanın üst kısmında yer alan üst bilgi eklemek için tıklatın veya sayfanın altında yer alan alt bilgi eklemek için tıklatın seçenekleri seçilerek üst bilgi veya alt bilgi eklenebilir. Örneğin çalışma sayfamıza üst bilgi olarak not çizelgesi yazalım. Bunun için üst bilgi eklemek için tıklatını seçiyoruz ve daha sonra not çizelgesi yazıyoruz. Herhangi bir boş alana tıklayarak işlemimizi tamamlıyoruz. Diğer bir ekleme işlemimiz ise çalışma sayfasına sayfa numaralarını eklemektir. Sayfa numaraları Excel'de alt bilgi ve üst bilgi olarak eklenebilmektedir. Bunun için ilk olarak üst bilgi ve alt bilgi seçilir. Daha sonra sayfa numaramızı eklemek istediğimiz alt bilgi veya üst bilgi alanı seçilir. Sayfaya alt bilgi olarak ekleyelim. Alanı seçtikten sonra üst bilgi ve alt bilgi ögelerinden sayfa numarası seçeneği seçilir. Herhangi bir boş alana tıklayarak işlemimizi tamamlayalım. Ayrıca sistemin o anki saatini ve tarihini çalışma sayfamıza ekleyebilmekteyiz. Saat ve tarihte sayfa numarasında olduğu gibi sayfanın alt veya üst bilgi bölümünde yer almaktadır. Bunun için ilk olarak metin grubundan üst bilgi ve alt bilgi seçeneği seçilir. Daha sonra saat ve tarihi eklemek istediğimiz alanı seçelim. Sistemin tarihini üst bilgi olarak girelim. Bunun için sol bölmeyi seçelim. Daha sonra üst bilgi ve alt bilgi ögelerinden geçerli tarih seçeneği seçilir. Herhangi bir alana tıklayarak sistemin tarihini ekledik. Alt bilgi olarak da saat ekleyelim. Alanımızı seçtikten sonra geçerli saat seçeneğini tıklıyoruz. Herhangi bir boş alana tıklayarak sistemin o andaki saatini eklemiş oluyoruz. Microsoft Office Excel'de hücrelere hakkında bilgi içeren mesajlar eklenebilmektedirler. Bu mesajlara açıklama denilmektedir. Bir hücreye açıklama ekleyebilmek için ilk olarak o hücreyi seçmemiz gerekiyor. Daha sonra gözden geçir sekmesine tıklarız. Açıklamalar grubundan yeni açıklama seçilir. Eklemek istediğimiz açıklama yazılır. Örneğin sınav yazalım.
Ve herhangi bir yere tıklayalım. Eklediğimiz açıklamayı görmek için açıklama eklediğimiz hücrenin üzerine gelmemiz yeterlidir. Ayrıca Microsoft Office Excel ilişkili verileri grafik halinde göstermemizi sağlamaktadır. Bunun için ilk olarak grafik halinde göstermek istediğimiz verileri seçeriz. Daha sonra ekle sekmesine tıklarız. Grafikler alanından verimize uygun grafiği seçeriz. Öğrenci notları için sütun grafiğinden 3B sütun grafik seçelim. Görüldüğü gibi grafiğimiz başarılı bir şekilde oluşturulmuştur. Öğrenci isimleri, öğrencilere ait notlar ve bu notların dereceleri yazmaktadır. Grafiğin yanı sıra çalışma sayfasına resimlerde ekleyebilmekteyiz. Sayfa 2'ye geçelim. Resim eklemek için ekle sekmesi seçilir. Daha sonra çizimler bölümünden resim seçeneği seçilir. Karşımıza gelen iletişim penceresinden eklemek istediğimiz resmin konumunu belirtilir. Örneğin penguenler resmini ekleyelim. Resmimizi seçtikten sonra ekle sekmesine tıklanır. Başarılı bir şekilde resmimiz eklenmiştir. Ayrıca Microsoft Office Excel'de sayfalar arasında bağlantı oluşturabilmektedir. Örneğin sayfa 3 ile sayfa 2 arasında bağlantı oluşturalım. Sayfa 3'e geçelim. Burada herhangi bir hücreye sayfa 2'ye git ifadesini yazalım. Sayfa. Daha sonra hücremizi seçelim. Ekle sekmesine tıklayalım. Bağlantılar alanından köprü seçeneği seçilir. Bağla bölümünden aynı belgeye yerleştirmek istediğimiz için bağlantıyı bu belgeye yerleştir seçilir. Sayfa 2'ye gitmek istediğimiz için başvuru adresi olarak sayfa 2 seçilir ve tamama tıklanır. Daha sonra sayfa 2'ye git yazısına tıkladığımız zaman sayfa 2'ye gitmesi gerekiyor. Tıklayalım. Evet, sayfa 2'ye geldi. Son ekleme işlemimiz ise araç çubuğuna simge eklemedir. Microsoft Office Excel'de giriş, ekle, sayfa düzeni, formüller ve benzeri sekmelerde kullanıcılar tarafından en fazla kullanılan komutlar yer almaktadır. Kullanıcıların fazlaca kullandığı diğer komutlar ise hızlı erişim araç çubuğuna eklenerek kolayca erişimleri sağlanmaktadır. Bunun için ilk olarak Office düğmesi seçeneğine tıklanır. Karşımıza gelen pencereden Excel seçenekleri seçilir. Excel seçenekleri iletişim penceresinden özelleştire tıklanır. Daha sonra burada eklemek istediğimiz komutu belirtiriz. Örneğin özel yapıştır komutunu seçelim ve ekleye tıklayalım. Tamama basarak özel yapıştır komutunu hızlı erişim araç çubuğumuza eklemiş oluyoruz.